Sevgili dostlar, Cesur F M'de sizlerle olan yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda bir telefon bağlantımız var. Hemen hatta bekleyen dinleyicimize merhaba diyelim. Alo.
Alo.
Merhaba, merhaba Faruk. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar, merhaba.
Evet, Kahramanmaraş'tan Konya Selçuk'a kucak dolusu selam ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet.
E, şimdi e, Faruk'cum, e, ben Faruk diyorum çünkü çok genç bir lise talebesiyle muhabbet edeceğiz bu akşam biz. E, edebiyat yolunda e, çok güzel bir adımlar atıyorsunuz. Bize bunların bilgisi geldi. Ama ben istiyorum ki e, sevgili Faruk bunu senden dinleyelim. Neler yapıyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misin?
Ee, pekala bahsedeyim efendim. Öncelikle e, lise öğrencisiyiz biz. E, ben ve arkadaşlarım. E, daha genciz de diyebiliriz yani bu konu hakkında. E, biz yazarlarımıza, şairlerimizin kitaplarını hiçbir maddi kazancımız olmadan tanıtmaktır bizim amacımız.
Evet.
E, gelecek nesle kitapları sevdirebilmek, kitap ağacı yapabilmek. Şu anda etrafımızda görüyorum ki ben, yani ben kendi etrafımda kitap sevgisi olmayan bir sürü çocuk yetişiyor.
Hı. Evet.
Ee, ve tamamen kötü alışkanlıklarla büyüyor bunlar. Bizim amacımız insanları kitaba sevdirebilmek, edebiyatı sevdirebilmek.
Hı hı.
Önemli olan bir düşüncesi olabilmesi bizim için. Hayatında kitap okumuş ya da okumamış fark etmez.
Evet.
Muhabbetimize dahil olursa fazlasıyla bizi memnun eder.
Evet.
Ee, bazı yazarlarımızla görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Olumlu sonuç aldıklarımız da var. Elimize kitaplara ulaşanlar da var.
Ne kadar güzel.
İnsanları edebiyatı sevdirmeye çalışıyoruz biz sadece.
İnşallah. Peki e, şimdi e, Faruk, e, Faruk kaça gidiyor? Biraz bir Faruk'u tanıyalım, arkadaşlarını tanıyalım.
Ee, ben on birinci sınıfa gidiyorum. Lise öğrencisiyim dediğim gibi.
O ne kadar güzel. E, o zaman e,
Ee, arkadaşlarım da aynı on bire gidiyor. ona giren arkadaşlarım da vardır.
peki e, Faruk, e, lisenizde e, bu tür etkinliklere siz mi adım attınız? Size e, destek olan öğretmenleriniz var mıydı?
Elbette ki okulumuzda ve etrafımızda destek olan büyüklerimiz, öğretmenlerimiz vardır. Bizim e, arkamızda olan, daima destekçimiz olanlar vardır.
Hı.
E, lakin bunların yanı sıra hiçbir şekilde bize yardımcı olmayan, yaptığımız işi kötüleyen insanlar da vardır. Biz bunları aldırış etmiyoruz. Sadece iyi olanlara bakmaya çalışıyoruz.
Tabii ki e, çıktığınız yolda aslında siz daha yolun çok başındasınız ama bu edebiyat dünyasında özellikle e, kitap ve şair dünyasında e, tabii ki destekleyen de olacak, e, körükleyen de olacak ama e, siz çok güzel bir olaya adım atmışsınız. Az önce dedin ki e, yazarlarımızın kitaplarını nesillere tanıtmak istiyoruz, onların yanında olduğumuzu dile getiriyoruz dedin. E, bu da çok güzel bir şey. Peki e, böyle bir durumda e, yazarlara hiç ulaşmaya çalıştınız mı sevgili Faruk?
Sesinizi alamadım en son.
E, yazarlara ulaşmaya çalıştınız mı? Size destek olan yazar dostlarımız var mı?
E, isim verebilir miyim?
Tabii ki verebilirsin, tabii ki.
E, bir Ahmet Suat adında yazarımız da şu anda kitapları elimize ulaştı bugün. E, muhabbetimiz fazla o da bizim daim, e, daim arkamızdadır, destekçimizdir. E, ona buradan sevgiler ve saygılar.
Hı hı.
E, şu anda sadece görüşmekte olduğumuz bu yazarımız vardır. Başka hiçbir yazarımız yoktur.
Hı hı.
E, iletişimlerimiz yeni yeni gerçekleşiyor diye, diyebilirim. Bize daha geri dönüş yapmayan e, onlarca yazar var, yazarlar vardır.
Evet. Ama bak şimdi şöyle bir şey var e, sevgili Faruk. E, bizim e, şu anda e, Face üzerinden bir şair e, topluluğumuz var radyomuza bağlı. E, sevgili e, şair dostlarımızın kitapları var. Şu anda yayını dinleyen sevgili dostlarımızın da e, size döneceğini ben çok iyi biliyorum. E, çünkü e, biz e, benim tanıdığım, çok yakından tanıdığım e, arkadaşlarım, şair arkadaşlarım, kitapları olan arkadaşlarım, e, siz gençlerin e, yanında olacağını ben kalben hissediyorum ve biliyorum.
Efendim, sizin gibilerin yanımızda olması, destekçimiz olması bizi fazlasıyla mutlu eder. Ee, en başta dediğim, dediğimiz gibi site dediğimiz e, zaten lise öğrencisi olduğumuz için insanlar bize pek e, bakmıyor.
Hı hı.
Şu anda lise öğrencileri olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz zaten.
Ne kadar güzel.
E, üniversitedeki abilerimiz, ablalarımız bunun fazlasıyla kat kat fazlasını yapıyor zaten.
Hı hı.
Ama lisede ben e, araştırmalarımda hiçbir öyle bir grup göremedim. E, bizim amacımız küçükten başlayabilmek, büyüyebilmek, insanlar yardımcı olabilmek en başında dediğim gibi. Bize ulaşırlarsa bizi fazlasıyla memnun ederler ve e, o kitapların sahipleri, okuyacak kişiler, maddi durum yeterli
İnşallah. Alo. Evet, e, Faruk hattan düştü herhalde. İşte bu telefonlarda bazen böyle e, düşme oluyor ama yapacağımız bir şey yok. Yani Telekom o kadar çok arıyoruz ki bu bağlantılarda neden böyle oluyor diye. Faruk e, tekrar e, bize e, dönebilirse onunla sohbetimize e, kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Ben burada e, mesajlarımızı okumaya çalışayım. Selam, iyi yayınlar, Maraş'tan şiir yok mu demiş e, Kemal paylaşmış. Sevgili Kemal, e, şairlerimiz e, tabii ki Kahramanmaraş'tan da şairlerimiz var. Onlar şiirlerini paylaştığı zaman elimden geldiğince e, okumaya çalışıyorum. İyi akşamlar, ben Aydan, program akışı çok güzel, ağzınıza sağlık demiş, bizden bir parça istemiş. E, tamam, başımızın üstüne Aydan. E, başımızın üstüne. Hani istek parçası çalmıyoruz ama e, ilk, programımıza ilk katılan sevgili dinleyicilerimizden de böyle mesajlar geldiği zaman tabii ki elimizden geldiğince onlarla birlikte olmaya çalışıyoruz. Ee, bir parça girelim istersen, sevgili Faruk'la bağlantımızı kuramadık. Ee, sevgili Faruk, eğer bağlantımız devam etmezse çok teşekkür ediyorum. Ee, Konya Selçuk'a kucak dolusu selam ve saygılarımız olsun. Kalben şuna emin olabilirsin ki derken telefonumuz geldi. Hemen alalım. Alo.
Alo, bir problem çıktı sanırım.
Ee, bir tamam, bir hattan düşme oldu. Olsun, olsun sevgili Faruk. Ben şunu dile getirecektim. Ee, benim de e, burada lisede çok değerli edebiyat e, öğretmenimiz var. E, kendisiyle bir bağlantı kurmuştum. Bilmiyorum bu akşam bizimle birlikte olacaktı. Eğer dinleyebiliyorsa veya dinlemediyse bile sizinle mutlaka buradaki bir Maraş Lisesi'yle bağlantı kurdurmaya çalışacağım e, sevgili Faruk. Elimden geleni hiç e, arda koymam inşallah.
Efendim, efendim şu anda sesim hiçbir şekilde gelmiyor bana.
Ben seni çok net duyuyorum ama e, sevgili Faruk şimdi iyi mi?
Şimdi biraz daha iyi.
Heh, biraz daha mikrofona yaklaşayım dedim. E, peki e, sevgili Faruk, e, başka dinleyicilerimizle paylaşmak istediğin, iletmek istediğin e, dipnotlar var mı?
Ee, bize şu anda hiçbir şekilde resmi bir e, kurumdan destek gelmiyor. Biz kendi kendimiz bireysel olarak yapıyoruz.
Hı.
Bizim amacımız e, dediğim gibi yani resmi bir kurumdan destek gelirse e, bu yolda yürümemiz daha da genişler, bizim yolumuz daha fazla uzar.
Evet.
E, nerede biter bu yol hiçbir fikrim yok benim. Umarım bitmez bu yol, tek biz değil. Gelecek nesil de bu yolu devam ettirebilir.
Hı hı.
Tek amacım bu benim. Bazı yerlerden destekler istiyoruz. E, sizin destekleriniz gibi.
İnşallah. İnşallah e, bu işin arkasını bırakmayacağız e, sevgili Faruk. Çok teşekkür ediyorum ben sana, e, sana ve arkadaşlarına e, Kahramanmaraş'tan kucak dolusu selamlar olsun. Gittiğiniz yol çok güzel bir yol. Edebiyat adına a, ayakta alkışlıyorum ben sizi sevgili gençler. Yüreğinize sağlık ve yalnız kalmayacağınıza kalben inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Hoşça kal. Konya'ya selam olsun. Hoşça kal.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Evet, e, genç bir arkadaşımız e, ne kadar güzel Konya'dan, Selçuk'tan bizimle birlikte oldu. E, işte böyle e, edebiyat dünyasına katılan sevgili gençlerimiz bizimle birlikte olduğu zaman e, gerçekten çok mutlu oluyorum ki az önce Faruk e, dile getirdi. Dedi ki e, biz yanımızda destek bulamıyoruz dedi ama e, benim e, Faruk'la e, tanışmama vesile olan Ankara'dan çok değerli e, dostum Ee, sevgili Ferda Yalçınlı gençlerimize e, destek oldu. Alo. Alo.
Alo.
Merhaba. Alo.
Alo.
Merhaba, merhaba, iyi akşamlar.
E, Canancığım sesin çok az geliyor.
Evet, neden acaba? Şimdi iyi mi? Şimdi iyi mi?
Bir saniye, ben bir telefonuma bakacağım hemen.
Şimdi iyi mi Ferda?
Alo.
Şimdi duyuyor musun?
Evet, şimdi gayet iyi geliyor.
Hı, e, ben biraz mikrofonu aşağıda tutuyormuşum da. E, senden bahsediyordum. E, sevgili e, gençler, bize Faruk Polat ve arkadaşlarına e, tanışmamıza vesile olan senin gibi değerli bir yazar dostumuz. Çünkü e, gençlere sahip çıktın sevgili Ferda.
Ya aslında e, sahip çıktım demeyelim. E, benim yıllardır içimde ukde olan bir şeydi.
Hı hı.
E, şimdi biz yazan insanlar olarak bu tür şeylere biraz daha özen göstersek, gençlerimize, hatta çocuk yaştan itibaren çocuklarımıza sahip çıksak, okuma alışkanlığı kazandırabilsek, e, hem bizim açımızdan hem onlar açısından çok daha güzel bir yol açmış olacağız diye düşünüyorum. Şimdi e, Faruk kardeşimin konuşmasını dinlerken de e, aklımda e, bir sürü ışık yandı beraberinde.
Hı. Evet.
E, birlik temsilcileri var, dernekler var, dergiler var, radyo programcıları, televizyon programcıları var.
Evet.
Ve şu çok ilginçtir ki e, genç kardeşlerimiz böyle bir şey yapmış. Üstelik üniversite öğrencisi değiller, belli bir yaş üzerine çıkmış değiller. Daha e, gerçekten çocuk denecek yaşta bu insanların hepsi çok başındalar.
Yolun başındalar.
Ve çok çok güzel bir işe adım atmışlar. Destekleyen kimsenin olmaması ki bizim Faruk'la konuşmalarımızdan çıkardığım da bu. E, çok özür dileyerek söyleyeceğim. Beni e, kınayacak arkadaşlarım da büyük ihtimalle vardır ama bunu da çok önemsemeyeceğim açıkçası.
Hı hı.
E, yazar, şair kimliği bu insanlara e, karşıdakiler, karşıdakilerden verilmeli. Okuyan, okuyandan, okuyucularından verilmeli.
Evet.
Biz kendi kendimize e, biz yazarız, şairiz diyerek ne yol kat edebiliriz, ne adım atabiliriz. Bunun sonu yok. Bu biraz ego ile alakalı bir şey.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bu anlamda ben diyorum ki e, bu gençlerimiz gerçekten çok güzel bir işe başlamışlar.
Hı hı.
Biz de yazan insanlar olarak, bakın e, Canancığım, yazar ve şairler olarak demiyorum, yazanlar olarak diyorum.
Yazanlar, evet.
Destek olalım. Arkadaşlarımın gelişleri çok güzel. E, çok ince ve çok naif bir dille gelip e, tekliflerini yapıyorlar ki bugün birçok insana yapılmayacak güzellikler var.
Çok güzel.
E, tabii ilerleyen zaman içerisinde bunu açacağız büyük ihtimalle ki ben arkadaşlarımın sonuna kadar arkasındayım. Her ne yapıyorlarsa destek olmak niyetindeyim.
Şimdi sevgili Ferda'cığım şöyle, e, seni Cesur F M dinleyicileri de çok iyi tanıyacak. Sen e, canlı olarak benim e, Kahramanmaraş'ta misafirim olmuştun ve konuğum, konuğum olmuştun stüdyolarımızda. E, senin ben e, şahsen çok net tanıyorum. E, çünkü verdiğim bir sözün arkasına mutlaka giden bir insansın ve çok iyi organizeler hazırlayan bir insansın. Kaliteli, az ve öz. Bu anlamda e, Faruk ve arkadaşları bu konuda çok şanslılar diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum Canancığım. O e, senin bakış açınla alakalı e, çok incesin. E, ama onlar kadar ben de şanslıyım diyorum.
Yok, bunlar gerçek.
Çünkü e, e, evet, evet kesinlikle.
Değil mi? Genç beyinler.
Bizim tam da ulaşmak istediğimiz nokta, karşımızda olmasını istediğimiz grup.
Evet.
E, sonuçta bizi okuyan belli kitleler var.
Mutlaka.
Ama e, şu da çok e, Garip bir gerçek diyeyim artık, uygun kelimeyi de bulamadım ama e, okuyanlarımız yine yazan kesimden olsun istemiyorum ben.
Hı. Hı hı.
Yani şu an okuyandan çok yazan var zaten.
Evet.
Ve e, teknolojinin bütün nimetlerinden faydalanıyoruz ama e, yüzlerce kitap basılıyor.
Doğru. Haklısın.
Her kitap çıkaran yazar değil, şair değil ki az önce Faruk'la da biz e, sizden önce bir konuşma yaptık.
Hı.
Orada da dillendirdiğimiz bir şey.
Aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum.
Yani hayatın içinde o kadar farklı şeyler var ki biz gençlerimize yol açalım. Madem güzel bir çalışma başlatmışlar.
İnşallah. Hı hı.
üç beş kitaptan e, kimse onmaz da donmaz da ki bana e, serzenişlerini kısmen dile getirdiler.
Tabii ki.
Ve ben gerçekten yazan biri olarak çok utandım. Belli bir yaşın üzerindeki yazan kalemler adına utandım açıkçası.
Evet. Evet.
E, şu an dinleyen birçok yazar şair dostumuz var ya da öyle demeyeyim, benim deyimimle yazanlarımız var, kalemdaşlarım var.
Hı hı. Evet.
Hepsinden rica edeceğim. Bu arkadaşlarımıza bir şekilde destek olsunlar. En azından bir kitap çıkarmış olanlar yaptıkları çalışmaya bir şekilde destek versinler ki bu kardeşlerim de e, önlerine bir set çekilmesin.
Hı hı.
Güzel bir şeyler yaptıklarını hiç olmazsa özümseyerek, hissederek kendilerinden sonrakilere de aktarma şansları olsun.
Ne kadar güzel. Ee, senin de e, önceki konuşmalarımızda benim de anladığım kadarıyla e, çok e, istekliler, çok onurlu çocuklar e, ve e, yeter ki e, senin tabirinle söyleyeceğim, yazan dostlar e, yanlarında olduğu zaman onlar çok daha farklı bir yere gelecek.
Evet, evet.
Belki e, ilerleyen aylarda, yıllarda e, bu e, Konya'yı bu gençler o kadar güzel tanıtacaklar ki edebiyat anlamında belki orada etkinlikler yapacaklar ve oradaki şair ve yazar dostlarımız oraya gidip onlarla birlikte birer e, kitap paylaştıkları zaman hem orada e, edebiyatı sevdirecekler oradaki gençlere e, veya onlar sayesinde tabii ki oraya tonlarca insan gelecek.
Tabii ki, tabii ki.
Bu çok güzel bir davranış diye düşünüyorum ve biliyorum ki Faruk ve arkadaşların arkasında olduğunu çok net biliyorum sevgili Ferda.
Evet. Ee, son söyleyeyim, çok da e, zamanını almayayım. Biliyorum ki şiirlerimiz var bekleyen. Zaten o...
Ama şimdi şöyle e, var. Biz biraz bugün e, Faruk ve arkadaşlarından bahsettik. Hep hani bildiğin üzere, çünkü programı hazırlarken seninle hep e, konuşmalarımız olur.
Hı hı.
Acaba şunu mu yapsak, bunu mu yapsak derken bugün bu akşam sevgili gençlere yer vermek istedik.
Evet.
E, inşallah e, amacımıza ulaşırız diye düşünüyorum ama e, ben e, sana ve e, Faruk ve arkadaşlarına çok teşekkürlerimi gönderiyorum.
Ben inanıyorum.
Ama seni bırakmıyorum sevgili Ferda. Neden bırakmıyorum dersen, E, bu kadar telefonla bağlandın.
Hayır olsun inşallah.
E senden artık bir yazı dinleyelim yani. Değil mi? Hazırlıksız mı yakaladım?
Sen, e, ben her zaman hazırlıklıyım.
<laughs> Bildiğim için zaten. <laughs>
Ya senden sonra bilmiyorum nasıl gelir ama
Ay, e, rica ederim. Ne demek o sevgili Ferda? Ne demek?
e, son zamanlarda ısrarla yazılarını okuduğum Mehmet Coşkun Deniz'in e, güzel bir yazısı var.
Bak şimdi.
Onu okuyayım ve hoşça kalın diyeyim sizlere.
Bak şimdi. E, senin gibi bir yazardan başka bir yazarın se- şiirine ses olacaksın.
E, ara sıra olsun ama Canan.
<laughs> Olsun, o zaman ben de senden şöyle sorayım. Haftaya ben senden bir yazı okumaya çalışayım.
Haftaya söz hazırlıyorum zaten.
Tamam mı? Çok teşekkür ediyorum e, sevgili Ferda'cığım, bu e, güzel olayı paylaştığın için bizimle.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah grubumuzdaki şair ve yazar dostlarımız da e, buna e, ılımlı yaklaşırlar diye düşünüyorum. Ben susuyorum, sözü sana bırakıyorum. Buyurun.
E, son söz olarak şunu söyleyeceğim. E, ilerleyen günlerde umuyorum ki hem katılım hem destek anlamında güzellikleri de paylaşacağız sizlerle.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Ayrılığın ustası olunmuyor. Yaralı bir kuşun kanat çırpışları gibiydi birbirimize son dokunuşumuz. Zayıf, titrek ve soluksuz. Binlerce cam kırığı içimizde, kulağımızda binlerce uğultu. Ayrılanlara özgü umutsuzluk ve belirsiz bir sonsuzluk. Böyle bir gidiş hayal etmemiştik ikimiz. Sanki bir yerle daha çöktü, bir şehir yıkıldı, altında kaldık. Ah sevgilim, ne çok ağladık. Bu son deyip birbirimize sarıldığımız o anın içimde yarattığı fırtına hala dinmedi. Bitti işte, artık bitti. Ne cümle ama. Bitmek bilmez bir kış mevsimini yaşıyor yüreğim. En sevmediğim mevsim. Senden bana kalan dayanılmaz bir hasrettir. Bir de yürek yarası. Acıyor içim, kanıyor yüreğim. İsyan etmek istiyorum, haykırmak istiyorum, susuyorum. Seni susuşlarda yaşıyorum. Düşlerimi yükledim bir gemiye. Bilinmez limanlara doğru yola çıkardım. Sen neredeysen belki bulur diye. Sana ulaştığımda belki yüreğimin kanamasını durdurur diye. Her gidiş bir bitiştir. Bunu biliyorum. Ama her bitiş bir başlangıç değilmiş. Öğreniyorum. Gelmeyeceğini bile bile, daha sana asla dokunamayacağımı bile bile özlüyorum. Delilik işte. Ağlamayalım demiştik. Ben sözümü tutamadım. Şarkıları ne yapacağız söylesene. Bu şehrin sokaklarını. O gece giderken içtiğin şarabı koyduğum kadehi yıkamadım, sakladım. Bazen hasret artık dayanılmaz olduğunda masanın başına o kadehi koyuyorum. Şarabın gazabından korkmadan seninle içiyorum. Sarhoş olan mesela. Meğer, meğer ben bir tek seninle güzelleşiyormuşum. Bakma sen bunun bir ayrılık yazısı olduğuna. Biraz toparlanınca daha güzel anacağım seni. Ama şimdi yalnızlığımla, sancılarımla, yaralarımla yüzleşiyorum. Seni sevmek yerine bıraktığın acıları seviyorum. Acım bittiğinde sen de bitmeyesin diye uzattıkça uzatıyorum. Kime ne? Beni görenlerin toparlan artık demesi umurumda bile değil. Mutluyum böyle, yokluğunun tutkunuyum.
Geçmişe dair hiçbir soru yok aklımda. Hiç şüphem yok bir zamanlar beni sevdiğinden. En azından İstiklal Caddesi kadar. Aralıkta İstiklal'e gelme demiştim ya. Şimdi gel. İstediğin zaman gel. Bana acı vereceğini bilsem de gel. Görmesem de oralarda olduğunu bileyim yeter. İstiklal'e anla senmişsin sevgilim. Sen. Sevgilim demekten vazgeçemeyiş. Sadece biraz alışkanlığı değil bu. Seni hala sevgilim olarak hissettiğim için. Ben çoktan kabullendim de yüreğim isyanda, çaresizim. Dilimi tutsam yüreğim konuşuyor. Sevgilim diye inletiyor elimi. Senden vazgeçmesi çok zor olacak. Seni silip atamıyor. Elimde olsa ben çıkarıp atacağım yüreğimi yerinden. Madem bir ayrılık yazısı bu, madem bir daha böylesi yazılmayacak, mutluluk dilekleriyle bitirmemi bekleme. Bensiz yaşadığım mutluluğu zerre kadar önemsemiyorum. Bir beddua değil bu. Mutluysan mutlusundur, yapacak bir şey yok. Ama ben, ben bunu dileyemem. İkiyüzlülük yapamam. Mutlu ol ama benimle mutlu olduğum kadar hiç kimseyle mutlu olma diyebilirim sadece. Ayrılığın ustası olunmuyor sevgilim. Ayrılık öğrenilmiyor. Şimdi izninle gözlerime batan dikenleri çıkaracağım ve, ve yüreğime pansuman yapacağım. Teşekkür ediyorum.
Ferda'cığım çok teşekkür ediyorum. Dalmış gitmişim o güzel yorumuna, o güzel sesine çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın sevgili gençlerimizin arkasında. Çok güzel yorumlar gelmeye başladı sevgili gençlerimizle ilgili. Hadi bakalım sevgili Ferda, Bismillah diyelim, çıkalım yola.
Rast gelsin diyelim.
Evet, çok teşekkürler. Ankara kucak dolusu selam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Öpüyorum canım seni.
İyi yayınlar.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal canım.